Ürdün'ün gizli kalmış çöl saraylarında
Hayallerimize dokunmaya devam ediyoruz.
devam ediyoruz. Bugün sarayları geziyoruz. İlk sarayımız Kasr al Harrana. yedinci yüzyılda yapılmış, kare şeklinde Irak ve Mezopotamya e, mimarisinden etkilenilmiş.
Büyük ihtimal burası salon kısmı. Kenarlarda yuvarlak süslemeleri var. Binanın orta kısmı boş, kare şeklinde bahçe gibi. Burada su biriktiriyorlarmış.
Karşımızda Kuseyr Amra, çölün ortasında yapılmış bir saray. UNESCO Kültür Mirası listesine alınmış. İçinde mitolojik resimler ve farklı figürler olduğu söyleniliyor. Amman'dan altmış yetmiş kilometre diyor. Bizim evimiz çok daha yukarıda olduğu için biz yüz küsür kilometreden geldik. Çok zorlu bir yoldan geldik. Değer mi, değmez mi? Şimdi göreceğiz. Haydi.
Sarayın girişinden içeri giriyoruz. İnanılmaz güzel resimler varmış vakti zamanında. Yine de pek çok şey kalmış. Silik olsa da gözüküyor. Ortada çıplak yıkanan bir kadın. Sanki e, cirit atıp oynayan ya da savaş hazır yapan gençler. Arkasında bir şeyler var ama çok net gözükmüyor. Onun arkasında ava giden atlı, köpekli avcılar. Yan tarafında yine kayıklı bir şeyler. Kayığa binmiş giden birileri. Bu duvarda çıplak, üstü çıplak bir kadın dansöz olabilir. Çünkü üstte müzik aleti çalan bir adam var. Bu tarafta başka bir dansöz daha var. Onun yanında sanki hayvanı yakalamış da kesmiş pişiriyorlar. Tavanda burada yapılan o zamanki günlük işleri anlatan süslemeler. Bu duvarda da yine bir dansöz, dans eden kadın.
Figürleri yer alıyor. İnanılmaz sinek var, nefes aldırtmıyorlar. Adamın ağzına, yüzüne, her yerine konuyorlar. Etrafta hiçbir şey yok. Bomboş çölün ortasında binlerce sinek. İnanılır gibi değil. Hamam kısmındayız. Tavanında burçlar, yıldızları gösteren bir kubbe var. Aşağı kısmına doğru indiğimiz zaman aşağıda külhanı görüyoruz. Hamam kısmı olduğu için çıplak figürler kullanılmış. Çıplak bir kadın kucağındaki çocuğunu yıkıyor. Başka birisi de sanki ona bakıyor gibi. Hamamın soğukluk kısmı sanıyorum burası da. Buradaki figürler daha iyi durumda, daha belirgin. Belki güzel bir restorasyon daha hoş yapacak ama tam karşıda sanki ölmüş bir cesedin başında düşünen bir adam ve bir melek resmi gözüküyor. Ve hamamın soğukluk kısmından dışarı çıkıyoruz. Ticaret yolu üzerinde bulunan Azrak Kalesi koruma amaçlı yapılmış olmalı. Saldırılardan korunmak için. Ancak ortasında hiçbir şey kalmamış, yapıdan bir şey kalmamış. Sadece dört duvarı kalmış. Ortada bulunan tek sağlam yapı sanki bana buralara develeri bağlamışlar filan gibi geldi. Öbür taraflarda insanlar yatmış, buralarda da hayvanlar, özellikle develer barınmış, beklemiş gibi geldi. Bilemiyorum. Burası yıkılmış bir oda. Tavanda yine uzun blok kayalar, bir kısmı kalmış. Çatısı tamamen yok olmuş.
Taş bir kapı açılıyor. Ve arkasından bakalım kim çıkıyor. Aa!
Yuuu. <laughs> Taş kapı zor açılıyormuş. Aklınızda bulunsun.
Taş bir kapı açılıyor.
Arkasından bakalım kim çıkıyor.
Bu çıkıntılarda kalenin üstüne tırmanabilmek için gerekli olan merdivenler.
Azrak Vahası'nın ortasında siyah bazalt kayalardan yapılmış Mavi Kale, yani Kasr al-Azraq.
Ya da Azrak Kalesi.
Bu videomuzun son durağı oldu. Gelecek videomuzda
Başkent Amman'da
buluşmak üzere. Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.
hayallerinize dokunmanız dileğiyle.